Arkadaşlar merhaba. Olasılık dersinde bugün birçok teorem ve ispatlar yapacağız. Bunun yanı sıra bağımsız olaylardan bahsedeceğim. Bağımsız olaylarla ilgili yine teorem ve ispatlar yapıp örneklendirmelerle dersi sonlandıracağım. Evet, şimdi bir takım teoremlerden bahsedeceğim. Bunlarla ilgili ispatlar yapalım. Birinci teoremimiz A, S'nin alt kümesi olmak üzere A olayı için S biliniyorken A'nın olasılığı A'ya eşittir diyor. Yani şöyle düşünün. Bir tane evrensel kümemiz var. A da bunun alt kümesi. A eğer alt kümesi ise ikisinin kesişimleri ne olacaktır? Yine A kümesi. Bu her iki tarafın da olasılığını alırsak PA kesişim S neye eşit olur? PA'ya. Biz aynı zamanda olasılık aksiyomlarından da biliyoruz ki evrensel kümenin olasılığı 1 olduğundan bu verilen ifade aslında neydi koşullu olasılıkta? A kesişim S'nin olasılığı bölü S'nin olasılığı. A kesişim S'yi de biz PA demiştik. O zaman PA bölü 1'den PA'dır ve istenen teorem ispatlanmış olur. İkinci teoremimiz yine A alt küme S ve A'nın olasılığı sıfırdan farklı ise A biliniyorken S'nin olasılığı 1'dir. Bunu nasıl ispatlayacağız? Yine A alt küme S ve A kesişim S ne olacak? Yine A kümesi olacak. Bunların her iki tarafının da olasılığını aldığımızda A kesişim S'nin olasılığı A'nın olasılığına eşittir. A biliniyorken S'nin olasılığı koşullu olasılık formülünden neydi? A kesişim S'nin olasılığı bölü A'nın olasılığı şeklindeydi. Zaten burada ne dedik? Kesişimleri A'nın olasılığına eşittir. Bunun yerine biz PA yazdığımızda PA bölü PA 1'e eşit olacağından verilen teoremi ispatlamış oluruz. Bir başka teoremimiz arkadaşlar, A ve B alt küme S olayları için A'nın olasılığı sıfırdan farklı, B'nin olasılığı sıfırdan farklı ve A kesişim B de boş küme, yani her iki küme de ayrık olduğunu düşünürsek diyor. B biliniyorken A'nın olasılığı 0 ise A biliniyorken B'nin olasılığı da 0'dır. Yani kümelerimizi şöyle düşünün. Kesişimleri olmayacağı için ayrık iki küme A, B ve şöyle de bir S evrensel kümemiz olsun. Eğer kesişimleri boş küme ise biz bu kesişimlerin olasılıklarını da olasılık aksiyomlarından bildiğimiz üzere PA kesişim B, P boş kümenin olasılığına eşittir diyebiliriz. Boş kümenin olasılığı da 0 ise A kesişim B'nin olasılığı da 0'dır. Zaten olmayan bir şeyin olasılığı 0'dır yani. Çünkü A kesişim B burada boş küme yok. O zaman B biliniyorken A'nın yerine biz koşullu olasılık teoreminden ne yazabiliriz? A kesişim B'nin olasılığı bölü B'nin olasılığı. Zaten A kesişim B'nin olasılığını biz burada gördüğünüz gibi şurada Sıfıra eşitlediğimiz için 0 bölü B'nin olasılığından B biliniyorken A'nın olasılığı da sıfıra eşit olacaktır. Bir başka teoremimizde gençler, A ve B S örnek uzayında iki olay. A alt küme B ve B'nin olasılığı sıfırdan farklı ise B biliniyorken A'nın olasılığı A'nın olasılığı bölü B'nin olasılığıdır. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. B A'yı kapsıyor şeklini çizmeye çalışalım. Şöyle bir A kümemiz olsun. Bu da B kümemiz olsun. A, B'nin alt kümesi. Evrensel kümemiz de tabii ki her iki kümeyi de kapsayacak. Şimdi B A'yı kapsıyorsa A kesişim B neye eşit olacak? Her ikisinde de bulunan eleman neresidir? A kümesinde bulunan elemanlar. O zaman biz A kesişim B yerine A yazabiliriz. Şimdi koşullu olasılık formülünden yine B biliniyorken A'nın olasılığı A kesişim B'nin olasılığı bölü B'nin olasılığı idi. A kesişim B'nin olasılığı da şurada gördüğünüz gibi A'nın olasılığına eşit. O zaman istenen sonuç zaten A'nın olasılığı bölü B'nin olasılığı şeklinde verilecektir. Bir başka teoremimiz A kapsar B'yi ve B boş kümeden farklıysa B'nin olasılığı, A ve B de evrensel kümenin alt kümesi olan olaylar için B biliniyorken A'nın olasılığı 1'e eşittir. Bunu ispatlamamız gerekiyor. Bu sefer A B'yi kapsayacak. Yine şöyle 2 3 kümemiz, hatta evrensel kümeyle birlikte 3 tane kümemiz var. A kapsayacağı için dışarıda A, iç tarafta B kümesi ve en dış tarafta S evrensel kümemiz var. O zaman A ile B'nin kesişimi bu sefer ne olacak? Her iki kümede de bulunan elemanların hepsi B kümesinde olacak. Dolayısıyla biz burada A ile B'nin kesişimi ya da B ile A'nın kesişimi yerine B yazabiliriz. B biliniyorken A'nın olasılığı nedir? A kesişim B'nin olasılığı bölü B'nin olasılığı. Zaten A kesişim B, B'ye eşit olduğu için B bölü B'nin olasılığından elde edilen sonuç 1 olacaktır ve istenilen teoremi ispatlamış oluruz. <clears throat> Evet, bir sonraki teoremimizde ne diyor? S örnek uzayında A ve B olayları için A kesişim B boş küme, A'nın olasılığı sıfırdan farklı veya B'nin olasılığı sıfırdan farklı ise A birleşim B biliniyorken A'nın olasılığı A'nın olasılığı bölü A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı. Bunu ispatlamamız isteniyor.
Şimdi burada şu ispatlanması istenen kısım. Bunu biz koşullu olasılık formülüne dönüştürürsek ne yaparız? A kesişim A birleşim B. Her iki tarafın kesişimi bölü A birleşim B'nin olasılığı. Şimdi burada dağılma özelliği var. Kesişimin birleşme üzerine dağılma özelliği var. A kesişim A birleşim A kesişim B'nin parantez olasılığı bölü A birleşim B'nin olasılığı. Şimdi A kesişim A zaten A'ya eşittir. Dolayısıyla biz şunun yerine A yazabiliriz. A kesişim B. Burada ne demişti? A kesişim B'ye boş küme. Boş kümenin olasılığı nedir zaten? Sıfırdır ya da boş kümedir diyebiliriz. Yani A birleşim B'nin olasılığı. Aslında bu zaten A'nın olasılığına eşit olur. Bölü A birleşim B. PA bölü PA birleşim B. Şimdi A kesişim B boş küme olması demek ne demekti? Bağımsız olaylar. Bağımsız olaylarda da neydi? A birleşim B yerine biz PA artı PB yazabiliriz diyorduk teoremlerimizden. Dolayısıyla bunu da yerine koyarsak A birleşim B biliniyorken A'nın olasılığı eşittir A'nın olasılığı bölü A'nın olasılığı artı B'nin olasılığını elde etmiş oluruz. Şimdi olasılıkla ilgili son bir teoremimizde S örnek uzayında A, B, C olayları verilsin. Bakın bu sefer 3 tane olay var elimizde. B kesişim C eşittir boş küme ve A'nın olasılığı sıfırdan farklı ise A biliniyorken B birleşim C'nin olasılığı eşittir A biliniyorken B'nin olasılığı artı A biliniyorken C'nin olasılığıdır. Bunu nasıl ispatlayacağız? Hemen koşullu olasılıktan bunun anlamını yazalım. A biliniyorken B birleşim C yerine biz birkaç adımı atladık. Çünkü yukarıdakinin aynısını tekrar yazmak istemiyorum. Direkt şu kısma geçiyorum. B kesişim A olasılığı artı C kesişim A'nın olasılığı bölü A'nın olasılığı. Bunu ayrı ayrı yazarsak B kesişim A'nın olasılığı bölü A'nın olasılığı artı C kesişim A'nın olasılığı bölü A'nın olasılığı. Zaten şunlardan koşullu olasılık teoreminden bunun değeri neydi? A biliniyorken B'nin olasılığı artı A biliniyorken C'nin olasılığına eşittir. Şu aradaki işlemleri arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Bu yukarıda açıklamasını yapmıştım ben zaten. Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz. Bu konumuz bağımsız olaylar. Aslında daha önce bahsettik ama tam olarak bununla ilgili teoremlerden bahsedeceğiz şimdi ve örnekler üzerinde duracağız.
İki olaydan birinin ortaya çıkması ötekinin ortaya çıkmasını etkilemiyorsa, yani olayların gerçekleşmesi birbirine bağlı değilse bizler bu tür olaylara bağımsız olaylar diyoruz. Buna göre bir tanım yapalım. Matematikselleştirmeye çalışalım söylediğimiz sözel ifadeyi. Bir A olayının olasılığı bir B olayının ortaya çıkmasından veya çıkmamasından etkilenmiyorsa A olayı B olayından bağımsızdır denir. Yani A olayı B olayından bağımsız ise B biliniyorken A'nın olma olasılığı A'nın olma olasılığına eşittir diyebiliriz gençler. Şimdi bağımsız olaylarla ilgili bir tane teorem yapalım. A olayı B olayından bağımsız ise B olayı da A olayından bağımsızdır. Yani B biliniyorken A'nın olasılığı A'nın olasılığına eşitse, ki biz bunu az önceki tanımda A olayının bağımsız olay olduğundan bahsetmiştik. Ancak ve ancak B olayı biliniyorken A'nın olma olasılığı B'ye eşittir. Bu da B olayının A olayından bağımsızdır ifadesinin matematiksel gösterimi. Bunu nasıl ispatlayacağız? Şimdi koşullu olasılığın çarpım teoreminde neydi? A kesişim B'nin olasılığına biz B'nin olasılığı çarpı B biliniyorken A'nın olasılığı diyebiliyorduk. Ya da A kesişim B'nin olasılığına A'nın olasılığı çarpı A biliniyorken B'nin olasılığı diyebiliyorduk. Şimdi biz bu iki ifadede A kesişim B'nin olasılığını birbirine eşitleyerek şu sonucu elde edelim. B'nin olasılığı çarpı B biliniyorken A'nın olasılığı eşittir A'nın olasılığı çarpı A biliniyorken B'nin olasılığı. Şimdi bizim hipotezimiz neydi? B biliniyorken A'nın olasılığı A'nın olasılığına eşit olduğunu biliyoruz. Yani şu kısım doğruluğunu bildiğimiz bir olay. O zaman biz burada B biliniyorken A'nın olasılığı yerine A'nın olasılığı yazacağız şu formülde. Yani B'nin olasılığı çarpı A'nın olasılığı eşittir A'nın olasılığı çarpı A biliniyorken B'nin olasılığı şeklinde yazabiliriz ve bu sefer sonucu elde etmiş oluruz. Tam tersini de ispatlamamız gerekiyor. Onu da size bırakıyorum. Yani bu yaptığımız şey A olayı B olayından bağımsız ise B olayı da A olayından bağımsızdır. Sizden şunu istiyorum, ispatlamanız gereken şeyi. B olayı A olayından bağımsız ise, yani B biliniyorken A'nın olasılığı B'ye eşit ise A olayı da B olayından bağımsızdır ispatlamanız gerekiyor. Yani bunu biliyorken şu tarafı ispatlamanızı istiyorum sizden. Bunu da siz okuyucularımıza, değerli dinleyicilerimize bırakıyoruz.
Şimdi bir diğer teoremimiz A ve B olayları birbirinden bağımsız olaylar ise A kesişim B'nin olasılığı A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığıdır. Biz burada A kesişim B'nin olasılığını tabi yine şeyden yukarıdaki teoremden yararlanarak A'nın olasılığı çarpı A biliniyorken B'nin olasılığı şeklinde yazabiliriz. Şu koşullu olasılık teoremin çarpım kuralından yararlanıyoruz. Yukarıdaki teoremden de yararlanırsak A biliniyorken B'nin olasılığı yerine B'nin olasılığı yazabiliriz. Şurada vermiştik. Bu ikisini birlikte kullandığımızda şunun yerine B yazdığımızda A kesişim B'nin olasılığı A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığını elde etmiş oluyoruz. Şimdi bunun bir sonucu olarak şöyle bir şey elde ediyoruz. Yukarıdaki verilen teorem sadece iki olay için değil, ikiden çok olaylar için de yazılabilir. Yani A, B, C gibi 3 olayın birbirinden bağımsız olmaları için ikişer ikişer ve üçünün birbirinden bağımsız olması gerekiyor. Yani A kesişim B'nin olasılığı yerine A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı. A kesişim C'nin olasılığı yerine A'nın olasılığı çarpı C'nin olasılığı. B kesişim C'nin olasılığı yerine B'nin olasılığı çarpı C'nin olasılığı. A kesişim B kesişim C'nin olasılığı yerine de A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı çarpı C'nin olasılığı şeklinde yazabiliriz. Bu üç koşulu sağlayan A, B, C olayına tam bağımsız olaylar denir. Yani 3 olayın tam bağımsızlığı için olayların ikişer ikişer bağımsız olmaları yetmez. Bununla ilgili bir ufak notumuz var. A1, A2, nokta nokta AN olaylarının tam bağımsız olması için bütün kombinasyonların da bağımsız olması gerekir. Şimdi bir tane teorem yapalım ve bu teoremi genelde örneklerde kullanacağız. A ve B olayları birbirinden bağımsız iseler A olayı B'nin tümleyeni olayından bağımsızdır. Yani ne demek istiyoruz? A kesişim B'nin olasılığı eşittir A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı ise, birbirinden bağımsızlıktan kastım bu. A kesişim B'nin tümleyeninin olayı da A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığına eşittir. Şimdi biz A kesişim B'nin tümleyeni A fark B şeklinde yazabiliriz. Bu her iki tarafın olasılığını aldığımızda A kesişim B'nin tümleyeninin olasılığı da yine A'nın olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı yazabiliyoruz. Bu hipotezde verilen de şu var. Bu üç tane denklemi birleştirirsek A kesişim B'nin tümleyeninin olasılığı yerine biz şuradaki ifadeyi yazarız.
A'nın olasılığı eksi A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı. A'nın olasılığı ortak parantezine aldığımızda 1 eksi B'nin olasılığı kalır. Şu 1 eksi B'nin olasılığı dediğimiz şey de B'nin olasılığının tümleyeninin ifadesidir. Yani elimizde kalan şey ne olacak? A'nın olasılığı çarpı B'nin tümleyeninin olasılığı. Şimdi bu bütün söylediklerimizi birleştirerek bir tane örnek çözelim birlikte. İki kutudan birinde 4 mavi, 5 sarı, diğerinde 6 kırmızı, 8 beyaz top bulunmaktadır. Rastgele olarak aynı anda kutunun birinden Ayşe'nin çektiği topun mavi, diğerinden Şebnem'in çektiği topun kırmızı olma olasılığı nedir? Şimdi şöyle düşünelim bu soruyu. Elimizde iki tane kutumuz var. Birinde 4 mavi, 5 sarı, diğerinde 6 kırmızı, 8 beyaz top var. Rastgele olarak aynı anda kutunun birinden Ayşe ne çekecek? Mavi. Ayşe'nin çektiği top. Diğeri Şebnem'in çektiği top ne olacak? Kırmızı olma olasılığı. Şimdi bakın bu ikisi birbirinden bağımsız olaylar. Yani buradan çekilen topla buradan çekilen topun renklerinin farklı ya da aynı olması birbirini etkilemez. O yüzden ama ikisinin birlikte olma olasılığını soruyor bize. Yani Ayşe'nin çektiği topla kesişim Şebnem'in çektiği top. Bunlar bağımsız olduğu için A'nın olma olasılığı çarpı Ş'nin olma olasılığı diyebiliriz. Mavi top çekilme olasılığı nedir? Kaç tane mavi var? 4 tane mavi, toplam 9 tane top var. Çarpı Şebnem'in kırmızı çekme olasılığı nedir? 6 tane var. 14 tane top var toplam. Bunları da sadeleştirirsek ne yapar? 4 bölü 21 istenen olasılıktır. Bakın gayet basit aslında söylediğimiz şeyler. Bir başka örnek çözelim birlikte. Aynı dersten aynı sorularla sınava giren Cansu'nun sınavı başarma olasılığı 3 bölü 4, Burak'ın sınavı başarma olasılığı 2 bölü 5'tir. Buna göre ikisinin de sınavı başarma olasılığı nedir? Birinin başarıp birinin başaramama olasılığı nedir? İkisinin birden başaramama olasılığı. Şimdi burada şeye bakıyoruz. Cansu ile Burak birbiriyle bağımlı mı? Yani Cansu başarırsa Burak başaramaz ya da Burak başarır diye bir şey var mı? Yok. İkisi farklı iki insan. Yani ikisi birbirinden bağımsız iki olay diyebiliriz. Şimdi Cansu'nun sınavı başarma olasılığı nedir? 3 bölü 4. Başaramama olasılığı yani C'nin tümleyeni nedir? 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4. Burak'ın sınavı başarma olasılığı nedir? 2 bölü 5. Burak'ın sınavı başaramama olasılığı nedir? 1 eksi 2 bölü 5'ten 3 bölü 5. Şimdi A şıkkında ne diyor? İkisinin de sınavı başarma olasılığı, yani P, C kesişim B. Neye eşit? P, C çarpı P, B'ye eşit. C'mizin olasılığı neymiş? 3 bölü 4. B'nin olasılığı 2 bölü 5. 3 bölü 10. B şıkkında birinin başarıp birinin başaramama olasılığı. Yani burada ne olabilir? Cansu başarır, Burak başaramaz veya Cansu başaramaz, kesişim Burak başarır. Burada neye eşit olacak? P, C çarpı P, B'nin tümleyeni artı P, C'nin tümleyeni çarpı P, B şeklinde yazabiliriz. C'nin olma olasılığı 3 bölü 4 çarpı B'nin tümleyeninin olasılığı 3 bölü 5 artı C'nin tümleyeninin olasılığı 1 bölü 4 çarpı B'nin olasılığı 2 bölü 5. Buradan gerekli işlemleri yaparsak 11 bölü 20 sonucunu elde ederiz. Şimdi C şıkkında neyi soruyor? İkisinin başaramama olasılığı, yani PC'nin tümleyeni kesişim PB'nin tümleyeni. O da neye eşit? C'nin tümleyeni çarpı B'nin tümleyenine eşit. C'nin tümleyeni neydi? 1 bölü 4. B'nin tümleyeni 3 bölü 5. Bu da 3 bölü 20 şeklinde gayet basit yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar size iki tane ödev vereceğim. İki tane diye hatırlıyorum. Bir tane. Bir tane soru da size bırakıyorum. Sorumuzu okuyalım. Düzgün iki tavla zarı ile düzgün 4 madeni para birlikte atılıyor. Zarların üst yüzeylerindeki sayıların çarpımının 5 ve 5'ten küçük, paraların üst yüzeylerinin ise hep aynı olma olasılığı nedir? Bunu da size bırakıyorum. Bugünkü anlatacağım konu bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.